Style. Style is the answer to everything. A fresh way to
Herkese selam. Bugün e, YouTube kanalında kuzenimi davet edeceğim. Daha doğrusu şöyle e, karşılıklı videolaşarak ben ona soru soracağım, o cevap verecek ve ben bunu e, montaj yapıp sizlere sunacağım. E, bugün para ritüelinden bahsedelim istedim. Biliyorsunuz ki ben biraz böyle enerji konularına aslında merak salmış durumdayım. Onu da galiba bu konuda birazcık e, zorluyorum diyebilirim. Şimdi şöyle e, para ritüeli dediğimiz şeyi biraz bilgisi var mı? Ben onu öğrenmek istiyorum. Ve kuzen, sana para ritüeli hakkında birkaç soru soracağım. Hazır mısın?
Merhaba Bilgesu, beni videona konuk ettiğin için çok teşekkür ederim. Ee, bildiğin gibi ben para ritüelini seninle beraber öğrendim. Ee, senin sayende yaptığım bir şey. Ee, tabii ki hazırım. Sorularını bekliyorum.
Öncelikle ben teşekkür ederim geldiğin için. Ee, daha doğrusu videoma konuk olduğun için. Ee, şöyle bir durum var. Ee, şimdi para ritüeli hakkında biraz bilgin var mı? Aslında biz hani beraber sürekli konuşuyoruz, işte mesajlaşıyoruz. Hani sürekli enerjiydi, para ritüeliydi falan. Hani yaptığın para ritüelleri var mı aslında? Ben onu merak ediyorum. Biraz onlardan bahsedersen sevinirim.
Ee, tabii ki hepimizin para ritüeli ya da yaptığı ritüeller vardır sonuçta. Ee, ben daha çok çekim yasasına inanan bir insan olduğum için e, çekim yasasına göre ritüel yapıyorum. Yani çekim yasasına göre ritüel yaparken neleri göz önünde bulunduruyorum? Ee, sahip olduğumu düşünüyorum. Sahip olduğumu düşündüğüm zaman da olabileceğine inanıyorum ki genellikle de oluyor. Zaten ben Başkent Üniversitesi onaylı e, koçluk sertifikasına sahip olduğum için biz insanlara hedeflerine ulaşmak için e, inanç üzerine kurulu temeller öğretiyoruz. E, zaten inanmazsanız hiçbir şeyi başaramazsınız. Para ritüeli de tıpkı böyle bence. Hani e, sahip olabileceğinize ya da sahip olduğunuza inanmazsanız evren size hiçbir şey vermiyor zaten.
Bu koçluk sertifikası yaşam koçluğu herhalde, değil mi? Ee, bir de e, çekim yasası konusunda aslında benim pek bir fikrim yok. Ee, ama şöyle yaptığım para ritüelleri var tabii ki de bilinçaltını desteklemek gibi. Ee, zaten bilinçaltına o şeyi yükledikten sonra herhalde e, yani her şey aslında ister istemez hani sen yönetiyorsun. Yani beyninde kontrol edebiliyorsun. Hatta bir tane kuzenimin de bir e, lafı vardır. Böyle bir şey isterken sürekli e, şey ayrıntılı isteyin. Hani e, kafanda canlandırırken, hayal kurarken hep ayrıntılı rengini, markasını, her şeyi. Benim hep bir Mini Cooper hayalim vardır zaten. Artık şey modundayım böyle hani Tamam, renk ve e, model kısmında herhalde yapmamışım diye düşünüyorum. Bu arada yaşam koçluğunu da biraz konuşalım. Ama bunu sonraki videolara aslında diyorum. Yani sonra da hep videolarımız devam etsin istiyorum. E, para ritüeli için de böyle şey diyorlar. Mesela e, bir suya, işte suyla alakalı, suyun temizlikle alakalı olan şeyleri vardır aslında. Ama şöyle, yani para ritüeli yaparken aslında su kullanıyor musun? Yani onu sormak istiyorum. Tamam, çekim yasası yapıyorum dedin ama yani hani böyle e, suya üfleme, dileklerini suda, e, suya söyleme gibi olaylar da vardır hani ç-, e, çevremizde ben çok duyuyorum. Ben hiç böyle bir şey yaşamadım. Ama sen kendin yaşadın mı? Yani böyle hani önüne bir kap alıp böyle içine su doldurup işte ne bileyim şeyleri yazıp, hayallerini yazıp suyun içine atıp böyle ondan sonra o sudan günlerce hiç içtin mi? Yani hiç öyle bir olayın oldu
Yani açıkçası e, yaşam koçluğundan ziyade kurumsal koçluk da yapıyorum. Bir sürü koçluk yapıyorum. Zaten bunu sonraki videolarda da konuşuruz detaylı olarak. Açıkçası ben hani o suya üflemek vesaire onları üfürükçülük olarak görüyorum. Hani ne bileyim, gerçekten isterseniz, azim ederseniz, niyetiniz bu olursa zaten bir şekilde hedefinize yürüyeceğiniz için gerçekleşir diye düşünüyorum. Çünkü mesela sen gerçekten Mini Cooper istiyorsan, Ee, Mini Cooper'ı almak için nelerin gerektiğini düşünürsün zaten. Hani bilinçaltın, ilkel beynin bir şekilde kendini para kazanmaya odaklar ve zaman içerisinde bu parayı kazanıp otomatikman hedefini gerçekleştirmiş ve Mini Cooper sahibi olmuş olursun. Hani bir şeyi ne kadar çok istersen e, beynimizin iç kısmı, bilinçaltımız ilkel olduğu için bunu gerçekleştirmeye yönelik olumlu düşünceler, fırsatları görme gibi şeyler yapıyor. Yani bu tarz şeyler okuyorum ben genel olarak para ritüeli hakkında. Ee, suyun konusuna gelince de Japon bilim adamları falan zaten şey yapmışlar. Bazı araştırmalar yapmışlar. Mesela suya iyi frekanslar, olumlu frekanslar verdiğiniz zaman e, suyun moleküler yapısı daha insan sağlığına yararlı ama negatif, olumsuz mu düşünceler yayan zaman da daha yapısal bozulma, moleküler bozulmaya sebep olan bilimsel sonuçlar yapmışlar.
Verdiğiniz
Böyle bir şey okumuştum. Ee, bu zaten gerçek. Yani şey hep derler ya hani şifa olsun deyip suyu için hani vücudunuza yararlı olsun vesaire. Yani böyle şeyler olmasaydı zaten yüzyıllardır insanlar bence bu tarz şeyleri konuşmazlardı. Hani e, sonuçta biz oksijenle çalışan yaratıklar olduğumuz için kendimizi bir makine gibi görsek, e, nasıl arabaya benzin koyuyoruz, yağ koyuyoruz çalışması için. Biz de oksijen ve e, suyla beraber hani e, doğal olarak da bir şekilde suyun içindeki oksijen moleküler yapısını korumak için ona olumlu düşünceler
diyoruz.
söylemek ya da onunla konuşmak. Gerçi suyla konuşma fikri birazcık insanlara garip geliyor ama bunu yapanlar var sonuç itibariyle. Başarılı da oluyorlar bence. Hani okunmuş su diye bir şey var ülkemizde. Hani inanç açısından hocalara, hacılara koşturup muska yaptıran insanlar okunmuş su yapıp okunmuş su da içiyor. Yani böyle bir inanç olmasa suyun temel obje olarak olmasını sağlamazlardı diye. Vesaire ritüel yapmıyorum da benimki daha çok hayal gücüyle yani hani ne bileyim bir oda dolusu paranız olduğunu düşünün ya da ne bileyim çok istediğiniz bir kıyafet varsa o kıyafeti giyip dışarıda gezdiğinizi canlandırın bilinçaltınızda. Bir şekilde e, bilinçaltınız sizi bunu almaya ya da buna sahip olacak imkanlara, fırsatlara görmeye yönlendirecektir diye düşünüyorum.
Aslında şu Japon araştırması dediğin olayı ben de duymuştum. E, suyun moleküllerine ne kadar güzel, pozitif şeyler e, üflersen <laughs> ne, neyse yani. Ama o kadar üfürükçü muhabbeti yapmışsın ki <laughs> yani gerçekten. Neyse tamam. E, bu Japonların araştırdığı olayı ben de duydum. Yani molekül <laughs> moleküler olarak moleküllerine pozitif şeyler e, üflersen <laughs> üflemek nedir ya? Yani moleküllerine pozitif olaylar hani söylersen, yansıtırsan evet şifa e, niyetinin olduğunu duymuştum. E, şöyle bir şey var. Su aslında biraz da hani insana huzur veriyor sanki. Yani sana da öyle oluyor mu bilmiyorum ama böyle ben deniz kenarına gittiğim zaman falan böyle çok bir rahatlıyorum. Böyle suyu izlemek bana gerçekten mutluluk veriyor. Bu arada e, yaşam koçluğu için gerçekten tekrar bir video yapalım. Yani ben çok isterim çünkü yaşam koçluğu hakkında çok bir fikrim yok aslında. E, bir de senin e, Instagram'ında şey var. Bir tane ritüel var. Ona da bir sonraki videoda değinmek istiyorum. E, videolarımız devam etsin istiyorum aslında. Teşekkür ediyorum e, konuğum olduğun için. Daha doğrusu karşılıklı video çektiğimiz için. Bu arada para ritüeli evet ben de e, şey yapıyorum. Böyle bir odanın içerisinde bir sürü para e, hani düşünüyorum. Özellikle uykuya dalmadan önce bunu düşünürsek bilinçaltı daha kesin bir şekilde odaklanıyormuş o olaya. Tam böyle uyku esnasında diye biliyorum. Yani ben genellikle öyle yapıyorum. Ama şey de deneyeceğim, o istediğin kıyafet olayını kesinlikle deneyeceğim. Çünkü böyle benim hani artık ülkemizde bazı şeyler pahalılaştığı için istediğim ayakkabılar, elbiseler falan böyle çok pahalı. Ya bunu alma Bilgesu diyorum bazen. Ama işte bir yandan da böyle şey hani o benim olsun istiyorum falan.
Hem böyle Mini Cooper'ın içine binmiş geziyorum hem de elbiselerle, e, işte onu üzerime giymiş bir şekilde hani gezerken kendimi hayal edeceğim. Bak bunu deneyeceğim. Bunda, e, şeyim yoktu, bilgim yoktu. Teşekkür ediyorum. Konuk olduğun için de teşekkür ediyorum. Videoları için de teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda yaşam koçluğunu konuşacağız. Kendinize dikkat edin.
Benim için çok keyifli ve güzel bir sohbetti.
Görüşmek
Ee, Umarım güzel bir video olmuştur, beğenirsiniz. Ee, Beni konuk ettiğin için teşekkür ederim kuzen. Görüşmek üzere, hoşça kal.